Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın ve Rahman ismiyle başlayalım. İslam Dini Sohbet Ehl-i ve Cemaat Ala Meselesi İslam. Evveki mutlaka ve Düşünen Halifesi. Ben Seyh Haydar Bulut Efendi inşallah. Ben İslam Dini Sohbet Ehl-i ve Cemaat Ala Meselesi İslam. Hakikat, Kur'an, sünnet, ayet, hadis inşallah. Şimdi efendim biz İslami hayata yakın hayat sürmeliyiz. İslami hayata. Sen İslami hayatı yaşarsan inanıyorum ki Allah da senin istediğini verir. Çünkü o Allah'a kulluk etmiş oluyorsun yani. Bu misaldir. Allah'a kulluk nedir? İbadet ise Allah'ın istediğini yapmak kulluktur. Helalden kaçmak, helal yapmak kulluktur. Bu böyle. Ve Abdullah yani Vessam.